Evet arkadaşlar, Akademi dört D'ye hoş geldiniz. Bu dersimizde iç içe kökleri göreceğiz ve bununla ilgili örnek çözümleri yapacağız. Daha önce gördüğümüz kökün dışındaki bir sayının kök içine girmesidir birinci işlemimiz. iki üzeri üç çarpı mesela ne olsun? dördüncü dereceden üç. Eğer ben iki üzeri üçü içeriye alacaksam kökün derecesini çarpan olarak getireceğiz. Yani şöyle yazacağız. dördüncü dereceden iki üzeri üç ile dördü çarpıyorum. Yani dışarıya iki üzeri üç çıktıysa o zaman içeride iki üzeri on iki olması gerekir. Çarpı üç şeklinde yazılır. Diğerinde ise iç içe kökler var. Mesela karekök içerisinde küp kök, küp kök içerisinde tekrar karekök ve içeride iki var. Ben kökün derecelerini çarpıyorum. Yani iki çarpı iki dört, dört çarpı üçten on ikinci dereceden kök iki şeklinde yazılır. Evet, verilen soruda diyor eşitliği sağlayan pozitif x reel sayısı kaçtır? İlk yapacağımız işlem sağ tarafa doğru gitmektir. Yani x'i üçün yanına atmaktır. Bu işlemi yaparsak üç çarpı dışarıya x olarak çıktıysa o zaman içeride x kare olacaktır. Buradan üçü de içeriye atarsak x çarpı üçün karesi olarak içeriye geçmiş olur. Üçüncü dereceden ikinci dereceden. Buradaki işlem altıncı dereceden oldu. altıncı dereceden üç çarpı x'in karesi oldu. Eşittir. Buradaki derecemiz iki. Ben bunu üçüncü derece yapacaksam o zaman burasını üç ile çarpıyorum. X'in üstüne üç getiriyorum. Bunu da üç ile çarpıyorum. Yani buradaki işlem altıncı dereceden x üzeri üç, üç üzeri altı şeklinde bulunmuş olur. Şu anda her iki tarafta da dereceler aynı olduğu için demek ki kök içindeki sayıların aynı olması gerekir. üç çarpı x kare eşittir x küp çarpı üç üzeri altı şeklinde bulunur. X kare ile x küp sadeleşir. Burada x kalır. üç üzeri altı ile üç sadeleşir. O zaman burada üç üzeri beş kalır. Yani işlemimiz bir eşittir x çarpı üç üzeri beş. Her iki tarafı üç üzeri beşe bölersek o zaman buradan x eşittir üç üzeri eksi beşe eşit olur.
Evet, yine iç içe köklü ifadeler verilmiş. X artı y'nin en küçük değeri kaçtır diyor. Şimdi yapacağımız işlem sol taraftan başlayarak bu sayıları en içteki köke toplamaktır. Şuradaki sayı iki, buradaki sayı ikinin karesi, buradaki sayı da ikinin küpü. İlk yapacağımız işlem ikinin karesini içeriye sağ tarafa atmaktır. Şuradaki derece iki olduğuna göre o zaman buraya ikinin karesi olarak girecek. Buradaki işlemimiz bunlar çarpıldı. O zaman burası iki üzeri dört oldu. iki üzeri dördü içeriye atarsam bu sefer buraya iki üzeri on iki olarak gelecek. Çünkü derece üçtür. Bunları çarptığımda burası iki üzeri on beşe eşit olacak. Son halini yazacak olursak karekök içerisinde tekrar karekök var. En sonda da küp kök var ve içeride de iki üzeri on beşi bulduk. Eşittir iki üzeri y bölü x şekline geldi. Şuradaki dereceleri çarptığımızda ne gelecektir? on ikinci dereceden gelecektir. on ikinci dereceden iki üzeri on beş, o da eşittir iki üzeri y bölü x. Bu ifadeyi üslü ifade olarak yazarsak iki üzeri on beş bölü on iki gelir. iki üzeri y bölü x olur. Demek ki y bölü x kime eşitmiş? on beş bölü on ikiye eşitmiş. üç ile sadeleştirirsek beş olur. üç ile sadeleştirirsek dört olur. Bana x artı y'nin en küçük değerini soruyor. O da ne olacaktır? dört artı beşten dokuza eşit olur. Evet, yine iç içe köklü ifadeler verilmiş. Buradan m değerini soruyor. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Burası üç üzeri dört. Buradaki kökün içindeki sayı üç üzeri üç. Buradaki ise üç üzeri bir. Yapacağımız ilk işlem üç üzeri dördü buradaki kökün içine atmaktır. Kökün derecesi iki olduğuna göre o zaman buraya üç üzeri sekiz olarak gelecek. Ve burası üç üzeri on bir olur. Tabanlar eşitse üstler toplanır. üç üzeri on biri bu sefer bu kökün içine atacağız. Ama kökün derecesi dört. O zaman buraya üç üzeri kırk dört olarak gelecek. Ve buradaki işlemimiz üç üzeri kırk beşe eşit olur. Son halini yazacak olursak dereceleri çarpıyorum. üç, iki ile çarptım altı, dört ile çarptım yirmi dört. Yani burası yirmi dördüncü Dereceden üç üzeri kırk beş, üçün karesi şeklinde yazılır. üç üzeri iki tane m bölü otuz iki şeklinde yazılır. Buradan şu ikileri sadeleştirirsek aşağıda on altı kalır. kırk beş ile yirmi dördü üç, üç ile sadeleştirirsek şurası on beş kalır. Şurası ise sekiz kalır. Bu ifadeyi de üslü ifade olarak yazarsak üç üzeri on beş bölü sekiz şeklinde yazılır. Burası ise üç üzeri m bölü on altı şeklinde yazılır. Tabanlar eşitse üstler eşitlenir. on beş bölü sekiz eşittir m bölü on altı. on altı ile sekizi sadeleştirdim iki ve buradan m'nin değeri içler dışlar çarpımı yapıldığında otuza eşit olur. Yine iç içe köklü ifadeler verilmiş. Buradan x değerini soruyor. Yine yapacağımız işlem buradaki ikidir. Şuradaki içerideki ifade ikinin karesidir. Burada ise içerideki ifade ikinin küpüdür. Bunları sırayla sağ tarafa toplayacağız. Öncelikle ikini küp kök içine atarsak iki üzeri üç olarak gelecektir. Ve buradan iki üzeri beşe eşit olur. iki üzeri beşi içeriye atarsak bu sefer dördüncü derece var. Yani dereceyle çarptığımız zaman üssü iki üzeri yirmi olur. Ve buradan iki üzeri yirmi üçe eşit olur. Dereceni iki, üç ve dördü çarptığımızda yirmi dördüncü dereceden olur. yirmi dördüncü dereceden iki üzeri yirmi üç olur. Eşittir. Burası ise ikinin kuvveti olarak yazarsak iki üzeri iki x'e eşittir. Buradan işleme devam edersek üslü ifade olarak yazdığımızda iki üzeri yirmi üç bölü yirmi dört yazılır. Burası ise iki üzeri iki x şeklinde yazılır. Tabanlar eşitse üstler eşittir. yirmi üç bölü yirmi dört eşittir iki x. ikiyi karşı tarafa attığımızda buradan x'imiz yirmi üç bölü kırk sekize eşit olur. Yine burada iki var. Bu iki, burada x var. Bu ikiyi nereye atacağız? Sağ taraftaki kökün içine atmış olacağız. ikiyi sağ taraftaki kökün içine atarsak buraya iki üzeri beş olarak gelir. Şimdi yapacağımız işlem şu. Bir kere burası üç çarpı beşten on beşinci dereceden oldu. on beşinci Dereceden kök içerisinde x çarpı iki üzeri beş olur. Bunları da on beşinci dereceden yazabilirim. Bakın burası üç. O zaman ben dereceyi beş ile çarpacağım. Yani burası on beşinci dereceden iki üzeri beş oldu. Çarpı bunun derecesini de üç ile çarparsam on beşinci dereceden üç üzeri üç şeklinde oldu. İkisi de on beşinci dereceden olduğu için aynı kök altında yazabilirim. Buradan iki x çarpı iki üzeri beş eşittir. Burası ise on beşinci dereceden iki üzeri beş ile üç üzeri üçün çarpımıdır. Kökün dereceleri ikisinde de aynı olduğuna göre demek ki bunları yok edebilirim. Yani kök içindeki sayıların birbirine ne olması lazım? Eşit olması gerekir. Buradan da yapacağımız işlem x çarpı iki üzeri beş eşittir iki üzeri beş çarpı üç üzeri üç. iki üzeri beşler sadeleşir. Demek ki x sayımız üç üzeri üçe eşit olur. Yine iç içe köklü ifadeler verilmiş. ikiyi kökün içine alıyor. Yani iki üzeri iki olarak gelecek. Ya bunu düzenlediğimiz zaman burası üçüncü dereceden ikinci dereceden yani altıncı dereceden elli dört çarpı ikinin karesi şeklinde yazılır. Bunun derecesi ikidir. Bunu da altıncı dereceden yazacak olursak dereceyi üç ile çarpacağız. O zaman içerideki üssü de üç ile çarpıyorum. Yani iki üzeri üç şeklinde yazılır. İkisi de altıncı dereceden olduğuna göre aynı kök altında yazabilirim demektir. elli dört çarpı ikinin karesi, buradan da ikinin küp. ikinin karesi ile ikinin küpü sadeleşir. iki kalır. elli dördü de ikiye bölersek o zaman içerideki sayı yirmi yedi kaldı. Yani bu şöyle oldu. altıncı dereceden içeride yirmi yedi kaldıysa üçün küpü kaldı demektir. Ve buradan üç ile derece sadeleşir. Burada bir kalır, burada iki kalır. Bu ne demektir? Karekök içerisinde üç demektir. Yani B şıkkı olur. Evet, yine karekök içerisinde ifadeler verilmiş. Bu işlemin sonucu kaçtır diyor. Öncelikle şuradan başlıyorum. Karekök sekiz dediğimiz iki kök ikidir. iki kök ikiden bir tane kökü çıkardığımızda o zaman iş, ilk işlemimiz şöyle olacaktır. otuz iki bölü karekök iki kalır. Evet, burada şu yolu tercih edelim. Bunu karekök iki ile çarpalım. Yani eşlenikle çarpmış olalım. Buradan karşımıza gelecek olan ifade üçüncü dereceden kök içerisinde otuz iki çarpı karekök iki bölü iki. otuz iki ile de ikiyi bölersek o zaman yukarıda on altı kalacaktır. Üçüncü dereceden on altı dediğimiz iki üzeri dörttür çarpı karekök iki şeklinde yazılır. iki üzeri dördü içeri alacağım. Şuranın derecesi iki olduğuna göre bu içeride şöyle yazılır. Üçüncü dereceden ikinci dereceden iki çarpı iki üzeri sekiz olarak içeriye girer. Kökün derecesi iki, kökün derecesi üç çarptım. O zaman kökün derecesi altı olacak. İçeride de iki üzeri dokuza eşit olur. dokuz ile altı sadeleşir. üçe bölersek üç kalır. üçe bölersek iki kalır. Aslında bu şöyle bir ifade kaldı. Karekök içerisinde ikinin küpü yani sekiz kaldı. O da kime eşittir? iki kök ikiye eşit olur. Evet, iç içe köklü ifadelerde bir format var. Formatımızda burada iki sabit olacak ve B sayısı öyle iki çarpana ayrılacak. A sayısı da bu çarpanların toplamı olacak. Örnek üzerinde gösterecek olursak mesela biz altıyı çarpanlarına ayıracağız ama toplamları da beş olacak şekilde ayıracağız ki bu formata uysun. üç çarpı iki. Bakın beş sayısı da nedir? üç artı ikidir. O zaman bu ilk sayımızı kökün içinde yazıyoruz. Aradaki işaret artı. İkinci sayımızı da yine kökün içerisine yazmış oluyoruz. Dolayısıyla cevabımız kök üç artı kök iki şeklinde çıkmış oluyor. Yine aynı şekilde ikiyi çarpanlarına ayırıyorum. iki çarpı bir. E, toplamları da üçü verdiğine göre bu işlemin sonucu kök iki eksi kök bir. Kök bir de nedir? bir olarak dışarıya çıkacaktır. Şimdi yirmi sekiz önünde iki katsayısı yok. Ama yirmi sekizi ben biliyorum ki dört çarpı yedidir. dört çarpı yedi olduğuna göre bu işlem öncelikle şöyle yazılır. sekiz eksi iki tane kök yedi şeklinde yazılır. yedinin çarpanları yediye birdir. Toplamları ise sekizdir. O zaman karekök yedi arada eksi var. Eksi bir şeklinde bu işlemi yazabiliriz. Bu sefer dört var dışarıda. O dördün ikisini içeriye alacağım. Karekök içerisinde yedi artı burada iki kalır. ikiyi içeriye alırsam dört olarak geçecek. dört çarpı üçten de on ikiye eşit olacak. on ikinin çarpanları dört çarpı üçtür. dört ile üçün toplamı yedidir. O zaman burası karekök dört artı karekök üç olarak çıkar. Karekök dört de ikidir. Artı karekök üç şeklinde yazılır. Evet, üçü çarpanlarına ayırdığınız zaman üç ile birdir. Toplamları ise dört. Aynı şekilde üç ile bir toplamları da dört. Yani buradaki işlem şöyle yazılır. Kök üç artı bir eksi kök üç eksi bir şeklinde yazılır. Eğer bu eksiyi içeriye dağıtacak olursak kök üç artı bir eksi kök üç artı bir şeklinde gelir. Kök üçler sadeleşir ve sonucumuz ikiye eşit olur. Evet, bu sayıların aritmetik ortalaması nedir diyor. Yine formatımız aynı. Burada iki var ve ben beşi eğer çarpanlarına ayırırsam beşe birdir. Toplamları da altıdır. Aynı şekilde burası da beşe birdir. Toplamları altıdır. O zaman birinci sayımız kök beş eksi birdir. Aritmetik ortalama dediğine göre sayıları toplayacağız. İkinci sayımız kök beş artı birdir. Ve iki tane sayı olduğu için ben bunları ikiye böleceğim. Artı bir ile eksi bir birbirini götürür. İki tane kök beşi ikiye bölersek demek ki bu sayıların aritmetik ortalaması karekök beşe eşit olur. Evet, bu tarzdaki sorular aslında iki yolla yapılır. Bir, kare alma işlemiyle yapılır. İki, yine buradaki formata uydurabiliriz. Şimdi birinci olarak formata uyduralım. Formata uydurmanız için kök üçün önünde iki olması lazım. O zaman ben bu sayıyı iki ile çarpıyorum. Yani dört eksi iki kök üç ve sayıyı ikiye bölüyorum. Yani bir sayıyı iki ile çarpar ikiye bölersek sonuç değişmeyecektir. Yine aynı şekilde dört artı iki kök üç bölü iki diye yazıyorum. Yukarıdaki işlem üç çarpı birden üç gelir. Toplamları da dört olduğuna göre buradaki işlemi ben şu şekilde yazabilirim. Kök üç eksi bir bölü karekök iki şeklinde yazılır. Artı burası ise kök üç artı bir bölü karekök iki şeklinde yazılır. Ve buradan işlemimizi yaparsak eksi bir ile artı bir birbirine götürecek. iki tane karekök üç bölü karekök iki şeklinde olur. Karekök iki ile iki sadeleşirse buradan karekök iki kalır. Karekök iki ile karekök üçü çarptığımızda karekök altıya eşit olur. Bu sorunun ikinci yolu da şudur. Eğer ben buna x dersem her iki tarafın karesini alıyorum.
Birincinin karesini alırsam kökten kurtulur. Yani iki eksi karekök üç olur. Artı ikincinin karesini alırsam kökten kurtulur. iki artı kök üç olur. Artı bir de birinci ile ikincinin çarpımının iki katı var. O da karekök içerisinde iki eksi kök üç ile iki artı kök üçün çarpımı olacaktır. Eşittir x'in karesi. Buradan karekök üçler gidecektir. İşlemimize devam edersek parantez içinde eşlenik var. O zaman bu işlemi yaparsam birincinin karesinden dört, ikincinin karesinden üç gelir. dört eksi üçten üç olur. Yani karekök bir, bir olarak çıkacaktır. Son halini yazacak olursak iki buradan geldi, iki buradan geldi, iki de buradan geldi. O zaman burası altıya eşit oldu. Ama karekök buradan x sayısı ya kök altı olur ya da eksi kök altı olur. Kök eksi altı olmayacaktır. Eksi karekök altı olmayacaktır. Yine iç içe verilen köklerde x sayısı sorulmuş. Bu formata uygun bir şekilde verilmiş. Eğer bu dördün ikisini burada bırakırsak ikiyi içeriye attığımızda şuraya çarpan olarak dört gelecektir. Ve bizim işlemimiz şöyle olacaktır. X artı beş eksi iki tane karekök içerisinde dört çarpı x artı bir. Harfli ifadelerde içerideki ifadeyi dağıtmamak lazım. Çünkü onların çarpımları ve toplamları şeklinde bakacağız. Bakın burada bu çarpımlar dörde x artı birdir. Eğer ben dört ile x artı biri toplarsam x artı beşe eşit olacak. Yani burası eğer x sayısı üçten de büyükse burası dörtten büyüktür. Yani büyük olan x artı bir olacaktır. X artı birin karekökü eksi dördün karekökü, o da iki olacaktır. Ve bu işlem üçe eşit olacaktır. Buradan karekök içerisinde x artı bir eşittir beş olacak. Her iki tarafın karesini alırsak x artı bir eşittir yirmi beş olur. Buradan x sayımız yirmi dörde eşit olur. Evet, karekök içerisinde iki eksi karekök üç sayısının çarpma işlemine göre tersi aşağıdakilerden hangisidir? Bir kere çarpma işlemine göre tersi bir sayının bir bölü o sayıyı yazmaktır. Yani iki eksi karekök üçü karekök içinde yaz. Tersi bu. Bu şıklarda var mı? Bu şıklarda yok. O zaman bir alternatif olarak da eğer bu şıklarda yoksa bir de bunu eşleniğiyle çarpalım. Bunun eşleniği karekök içerisinde iki artı kök üç olarak yazılabilir. Bununla çarptığımda yukarısı karekök içerisinde iki artı karekök üç yazılır. Bölü iki tane kareköklü ifade var. Kareköklü ifadenin içerisinde bunlar çarpılacaktır. Yani iki eksi karekök üç ile iki artı karekök üçün çarpımıdır. Bunlar da eşlenik olduğuna göre birincinin karesi eksi ikincinin karesi şeklinde yazılacaktır. iki artı karekök üç bölü karekök içerisinde birincinin karesi dört eksi ikincinin karesinden üç gelecektir. Bu da bir olduğuna göre demek ki bizim sonucumuz iki artı karekök üç şeklinde çıkacaktır. Evet, şurada on altı var. Bu on altıyı sekiz çarpı iki diye yazabilirim. Bu sekizi içeriye atabilirim ve buraya kaç olarak gelir? altmış dört olarak girer. Şu anda dördüncü dereceden yirmi sekiz eksi iki çarpı karekök içerisinde altmış dört çarpı üç şeklinde yazıldı. Dördüncü dereceden kök demek iç içe iki tane kareköklü ifade demektir. Yani biz bunu şu şekilde yazabiliriz. yirmi sekiz eksi iki çarpı, şurada yirmi sekiz var. Şu çarpımı ben toplam yirmi sekiz şeklinde yazabilirim. Bakın bu şöyle yazılabilir. dört çarpı on altı diye yazılır. dört ile üçün çarpımı on ikidir. on iki çarpı on altıya da eşittir. on iki çarpı on altının çarpanlarını topladığınız zaman yirmi sekize eşit olacaktır. Buradan ilk işlem olarak birinci karekökü, içerideki karekökü kaldıracağım. Çarpımları on iki çarpı on altı, toplamları yirmi sekiz olduğuna göre karekök on altı eksi karekök on iki şeklinde yazılabilir. Ve buradan on altı dışarıya dört olarak çıkar. on iki ise iki karekök üç şeklinde yazılır. Yine üç ile bir üçtür. Toplamları da dört olduğuna göre bu işlemde karekök üç eksi bir şeklinde yazılabilir. Evet arkadaşlar, bu dersimizi burada bitiriyoruz. İç içe kareköklü ve köklü ifadeleri işlemiş olduk. Biraz karışık ifadelerdir. Dikkatli olmak lazım ama ara sıra soru soruyorlar ve bu sorulara da dikkat etmek gerekir. Herkese çalışmalarında başarılar diliyorum. Bir başka Akademi dört D dersinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.